Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte masamı toplayacağız. Ayrıca ben bir şey yapıyorum. Sizin için aklıma bir şey geldi. Onu da toplayacağız. Şimdi ilk bu masadan başlayalım. Buradan şöyle yuvarlak içine alalım. Şimdi ilk bu pamuktan başlayalım. Bu pamuğu tam şunun üstüne koyalım. Zaten bunun içinde su kuşum var. Zaten bok gibi bunlar. Şuna bakın. Clockman bile var. Şurada G-Man de var. Flash açık bu arada. Bakın hiç beni göremiyorsunuz şu an. Kafamı falan bakın. Gösteriyorum, görmüyorsunuz. Legoları şimdi diğer elime aldım. Aldım sağ elime. Tamam. Şunu alıyoruz. Ve şu tepeye çıkıp şuraya bir yere koyuyoruz. Hatta bu şu golün yeri şuraya koyalım. Şunu alalım. Şunu koyalım. Şu kepçeyi alalım. Şuraya koyalım. Şunu alalım. Allah, vinci kopmuş. Tek elle nasıl takacağım ki? Vallahi. Heh. Bakın gölgesi. Görüyor musunuz? Ne? Bende niye gözüküyor o zaman? Sizde yok, bende gözüküyor ama. Oha. Sizde görünmez. Ödev kitabımı şu şuraya, balık kitabımı. Her yeri düzelteceğiz. Bunları şuraya. Kitap falan şuralara. Bu arada sizin için ses de açtım. Elif Sinem T V. Ona abone olmayı unutmayın. Bir de bana abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın bana. Ona da şey. Şunu şuraya koyalım. Şunu çöpe atalım. Oy! Gördünüz mü? Yamuk tutmam lazımdı. Çünkü yani çok şeydi böyle. Aa, bu küpü yaptım bu arada. Hem turuncu hem de kırmızı. Şöyle küpleri. Şimdi başlıyoruz. Hazır mısınız? üç, iki, bir başladık. Şimdi şurada bir defterim var. Gibi tuvalet defterim. Ta. Pastel boyayı nereye koyalım? Şu çekmeceye açı. Yok. Oy. Bırakmam lazım. Bırakıyorum telefonu. Bıraktım.
Bıraktım şu an. Oy, oy oy arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. İyi misiniz? Sıkıntı oldu. Böyle açabilirdik be. Nerede ki? Ha. Ya bu squishy'di. Heh. Resmime şey koyacağız. Tamam. Şimdi şimdi şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Şu Atatürk bayrağımızı bir çekelim. Şunu da bu köpeğe, şuraya. Sonra buna çöpe. Ondan sonra buna şuraya. Şunları da ve bunu şurada ve şurada. Şimdi Allah bak bak bak. Saatlere bak. Şimdi şunu bir çöpe atalım. Zaten hiçbir işe yaramıyorlar. Sadece süs olarak duruyorlar. Şunları da, şunları da şunu da alalım atalım.
Getir sen diz o zaman buraya, ben de elbiselerini yerleştireyim. Hadi arkadaşlar devam edeceğiz.
Şunları atalım bir. Burada bir sürü şey var yahu.
Zaten şuraya
Bu ne be?
Bunlar da burada çok güzel oldu.
Oo! Lan durmuyor, çakala baksın.
Buraya beğendiği biblolar dizecek. Onu ver
Şimdi şunu şuraya koyalım. Ondan sonra şunu flütümüzü oyuncak yerimize. Bu arada oyuncak düzenlemeyi yeri gelmesini istemiyorum. İstiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte masa düzenlemesinin devamını çekiyorum. Şimdi şunları koyalım.
Kıyafetlerini renklerine göre katladım.
Hani devamı yer vardı ya, kalemler düşmüştü.
Pijama takımı, ikili takımlar.
Oralar, orasıydı işte.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. İşte bu Elif Sinem dolabı tamam arkadaşlar. Şimdi sırayı
Şu çeçeli kalem yeri burası
kıyafetlerini asacağım ama.
olsun.
Yoruldum. Sen ne yapıyorsun?
Allah açıldı be. Ben sabahtan beri telefonu böyle tutuyorum. Böyle ha. Gibi görüyorsunuz. Çok özür dilerim. Şöyle şunu da koyalım. Şunu da keçeli kalemlerimizi de şuraya. Şunları şöyle.
Sinem size hediye Şarmı, şarmı, çarmı.
Şunu şöyle. Şu küpleri oyuncak yerine alalım. Bir, bir bir alalım. Şuraları koyalım ya. Oyuncak yerine almayalım.
Arkadaşlara kısmet olabilir.
Şöyle ikisini birden alacağım. Ve götüreceğim. Şuraya koyayım.
Şu çantalar falan hep toplanacak arkadaşlar.
Şu acı atmazları da koyayım.
Bu taraf yerleşecek.
Şunları da koyayım.
Hala küçük oyuncaklar var şuraya.
Şu, şu, bir de şu Dali ne alaka? Şöyle çıkalım bir. Şu annemin olduğu odaya götürelim. Şöyle koyalım. Ve geri düzenlemeye başlayabiliriz. Ah, Mentos'u da aldım. Çaldım Mentos'u. Şurada kalsın bu. Yeriz.
Anlatalım mı? Arkadaşlar
Şuraya. Ah, kaktüs varmış be.
var ya, işte onu boşalttık.
Hmm, başka şu var. Bunu nereye? Şurası olur ya. Bakın. Şimdi okul yerine olur.
Hadi kapatalım.
Diğerlerini de zaten çöpe, zaten şurası vardı.
Hazır.
Çık onu. Sara. Gidelim. Ev gezme videosunu istiyorsanız aşağıda beğenin ve abone olun. Ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Çakın böyle parçalayın zil tuşunu.
Çıkarmadım öyle güzel görünüyor diye. Sonra işte yatağımızı düzelttik, hazır. Sonra burası Burada minik minik Barbie eşyaları falan var.
Şöyle.
Bu bitmiş hali.
Sonra şunları şöyle. Oha, niye çıkarmaya çalıştım? Burada kalsın. Bunları atalım. Şu gülmemiş bak. Şu yerleri de atalım.
Evet, sonra yağmurluk, sonra kışlık polar, sonra bir tane daha
Şöyle. Gidip bu pamuğu da şuraya koyduk mu taşmış gibi gözüksün. Şunları da şöyle, şu kabloları da
Arkadaşlar Elif Sinem'in odası.
şöyle bir yere bağlanmış gibi.
Hoşçakalın.
Şu
Selam arkadaşlar, bugün Selimine'nin yanına geldim daha yeni ve güzel bir video sizi bekliyor.
Şimdi
Renk challenge yapıyoruz arkadaşlar. Tüm gün. Tüm gün.
tamam ya, oldu.
Mor renk yapıyoruz.
Şimdi
Yapıyoruz. Egemen hangi renk yapıyoruz? Siyah. Siyah diyor ya. Sarı. E, kimin dediği olacak? Kimin dediği olacak Elif Sinem? Mor mu, sarı mı, siyah mı?
Şöyle bitti. Göstereyim. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.